Tuko da.
Tuko. Merhaba arkadaşlar, bugün köpeğimi tanıtıyorum. İsmi Tuko. Çok güzel. Maviş gözlü.
Evet.
Tuko.
Çok akıllı bu çok.
Otur yerine.
Evet bak. Bak otur dersin oturur değil mi? Çok akıllı Tukomuz. Tukomuz
Bizim Tuko'muz çok akıllı.
Zeynep ablasını çok seviyor.
Beni çok seviyor.
Zeynep ablası hiç korkmuyor ondan.
Evet, ben hiç korkmuyorum. Bakın şunun gözlerine.
Evet.
Bu kadarı da şükür.
Evet. Zeynep ablası hiç korkmuyor onu çok seviyor.
Çok tatlısın sen.
Buraya geldim. İçeri kaçıyordu. Bari en azından sokuldu bugün.
Gel oğlum evet.
Yani bak bir şey yapmadı değil mi sen sokuldun?
Minik. Minik Tuko.
Merhaba de gel merhaba diyelim gel. Gel Zeynep'in hayranlarına merhaba diyelim.
Benim hayranlarıma merhaba diyecek misin?
Merhaba arkadaşlar de.
mi?
Hadi Tuko merhaba. Ver pati ver pati. Pati. Hadi pati. Pati. Hani pati?
Çok tatlısın.
Pati nerede? Hani Tuko?
Ama ben
Oy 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 oy.
Tuko.
Tamam mı? Hadi iyi günler arkadaşlar Zeynep'in arkadaşları.
Oh. Hadi iyi günler arkadaşlar.
Hadi bay bay ya.
Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Köpeğimi de beğendiyseniz de like tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.